Got a head of fiery hair and a turbocharged backpack. His genius sisters use him like a lab rat. A neat freak dad at home, a super busy mom. The boy's best friend is a talking dog. That's right. Three string jeans and an air-breathing shark. Mega action game control skating in the park. A Pharaoh booster bling bling. What do we make of this? Johnny Test. Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test. Johnny Test. Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test.
Hepsi birbirine bağlı, Johnny.
Neyin var oğlum?
Atalarımızla ilgili ilginç bir kompozisyon ödev hazırlamam gerekiyor. Ama bizimkilerin hepsi sıkıcı ve ölü.
Saçmalama Johnny, aile büyüklerimizden bazıları gayet ilginçtir. Bir bakalım. Freaky Percy, test kedi bakıcısı.
Öyle mi?
Bir bakalım. Elma parlatıcı, şapka deneyici, çengel takıcı, kalem açıcı, lahana tadıcı, tuvalet kağıdı, ay neyse boş ver.
Çok sıkıcı. Sıradaki. Hakkında yazmaya diyecek bir akrabamız gerçekten var mı?
Aa işte buldum. Sana daha önce Squire Pringle'dan bahsettim mi?
Hayır, ilk defa duyuyorum.
Mavi Şövalye olarak da bilinir. Hakkında çok bilgi yok ama ejderha avcısı olduğu, ordularla krallarla savaştığı söylenir.
Gerçekten mi?
Ve bir prensesle evlenmiş. Ve en önemlisi aile onun için her şeyden önce gelirmiş. Sloganı bir testi zorlarsan karşında hepsini bulursun.
O benim akrabam mı?
Evet öyle ve tüm test erkekleri gibi o da sert bir erkek. Hı? Oo, rulo köftem yanıyor.
Bu adam çok havalıymış. Orta çağdan bir şövalye. Kılıçla savaşıyormuş. Görmek istediğim bir sürü şey var orada.
Pislik içindeki sokaklar.
İyi de bundan sana ne ki? Yazımda onu anlatmalıyım.
Peki bunu nasıl yapacaksın? Baban onun hakkında fazla bilgi olmadığını söyledi. Aa, gözündeki o bakışı hiç sevmediğimi bilmelisin.
Sir Dookie, laboratuvara!
Kullanmayın.
Bu hiç iyi bir fikir değil. Neden bir şeyler uydurup yazmıyorsun? Kim bilecek ki?
Ben bileceğim. Ayrıca gerçek bir şövalyeyle tanışmak, bir ejderha görmek müthiş olur. Kızlar zaman makinelerini ödünç almamıza aldırmazlar bence. Evet, aldırırız. Bu okul ödevi. Yapmam gerekiyor. Hadi. <laughs> Vay be, bir kadının başı dertte galiba.
Ses şu ilerideki evden geliyor.
Ah, git buradan, beni rahat bırak.
Başı dertte evet ama kadın hayır.
Merhaba.
Siz de nereden çıktınız garip giysiler içindeki beyefendi?
Biz Mavi Şövalye'yi arıyoruz.
Kim?
Squire Pringle, Mavi Şövalye. Ben Johnny Test, onun akrabasıyım.
Bahsettiğiniz Mavi Şövalye kimdir bilmem yabancı ama Squire Pringle bendenizim.
Öyle mi?
Şimdi dikkatlice baktım da aslında babana çok benziyor. Sadece saçları biraz daha demode.
Eyvah, rulo köftem yanıyor.
Kesinlikle bu adam sizin ailenizden.
Ama cesur bir şövalye olması gerekiyordu. Bir ejderha avcısı, prensesi kurtarmalı, kralla savaşmalı.
Squire Pringle!
Ah, kral, çabuk olun, şunları üstünüze giyin. Bir dakika kralım, hemen geliyorum.
Vergini ödemez zaman. Ayrıca bu da kimdir böyle?
Ben Johnny, kral kardeş.
Nasıl bir konuşma tarzıdır bu?
Bu yeni konuşma şekli, doğu tarzı efendim.
Anlaşılıyor ki burada 3 kişi yaşıyorsunuz. Ve sen bana bir kişilik vergi veriyorsun. Vergiler konusunda kimse beni dolandıramaz. Krala vergi konusunda yalan söylemenin cezası nedir biliyor musun?
Ama ben...
Bunun için düello yapacaksın. Karar verildi. Sabah güneş yükseldiğinde düello alanında olacaksın.
Nihayet biraz macera göreceğiz. Bu çok eğlenceli olacak.
Korkudan çıldırma halinin 400 yılda değişmemiş olduğunu bilmek ne güzel.
Ona yardım etmeliyiz. Bu bir aile meselesi. Ve aile birbirine destek olmalı. Bir test oradaysa hepimiz oradayız.
Hey, bu güzel bir sözmüş ama bana hiçbir faydası yok. Düello yapmak hakkında hiçbir şey bilmem. Benim sonum geldi.
Ona nasıl yardım edeceğiz? Biz de düello hakkında bir şey bilmiyoruz ki.
Doğru. Ama nereden yardım alabileceğimizi biliyorum. Hayatta her şeyden çok sevdiğim canım ablalarım. Johnny'nin bir ortaçağ düellosunda yardıma ihtiyacı var.
Johnny, bu yazıları zaman makinesinin üstüne asmamızın bir sebebi var.
Bu iyi bir sebep. Atlayış uzay zaman devamlılığında yırtık oluşturabilirdi.
Aa, ama bu kadar endişelenmeyin. Bakın hiçbir şey olmadı ki.
Bu garip yeri hiç bilmiyorum. Nasıl bir kara büyü bizi böyle... Ya gözlerime inanamıyorum. Bu da kim? Böyle bir güzellik. Bu benim olmalı. Yakalayın çabuk!
İki iri yarı şövalyeyle ata binmek için güzel bir gün. Oh, hey! Karımı hemen geri getirin.
Bir şeyler olacak demiştim sana.
Buna pişman olacaksınız.
Ejderhalar. İşte bu hiç iyi olmadı.
Bak, bunun anlamını Biliyor musun?
Bilmem. Yoksa artık rulo köfte yemeyeceğiz mi demek?
Hayır, peşlerinden gitmeliyiz. Şansımıza okul için yaptığım yepyeni projem hala burada. Sizi Lancebot 3000'le tanıştırayım. Bugüne kadar yaptığım en güçlü sesle kumanda edilen şövalye.
Çok dayanıklı, ayrıca klimalı, füze silahlı, lazer ışınlayıcı, mini dolap ve keskin kılıçlı.
Johnny giymek istiyor. Hadi hadi hadi.
Köy evi zaman makinesine.
Ringer korkma benim. Bak.
Bunu nasıl yaptın?
Bence hiç boşuna anlamaya çalışma. Akışına bırak gitsin.
Ah, düello iptal edildi. Kral kaçırdığı bir kadınla evleniyor.
Ne?
Pringle, bunlar ablalarım Susan ve Mary.
Selamlar, köfte yemeye kalacak mısınız?
Hayır, o düğünü durdurmalıyız.
Kral gelinini düğüne kadar kalesinde tutuyor.
Eminim baban da oradadır.
Orta çağa hareket katma zamanı.
Bugün bitmeden benim eşim ve kraliçem olacaksın.
Bak, kulağa cazip gelse de bana zaten bir kraliçe gibi davranıyor ve ben zaten evliyim.
Ya evet, şu zavallı cılızla evlisin.
Ben buradayım ve seni duyabiliyorum.
Aynı şekilde ben de evleneceğini ve beni kraliçen yapacağını sanıyordum.
Ah, olur böyle şeyler. Durdurun şu şövalyeyi. Müstakbel karımı alın ve peşimden gelin.
Bu zırhlı giysi bir harika.
Ah, biliyorum. Sen bir de ses kontrolünü gör. Lancebot, kılıcını kullan ve dövüş. Lancebot, muhafızlardan kurtul. Hadi, kalenin içine girmeliyiz. Lancebot, kale kapısını kır.
Gidip annemle babamı kurtaralım.
Baba, benim Johnny.
Yani kızlar, neden orta çağda tutsam ve bir kralın karımla evlenmesine engel olmaya çalışıyorum? Anlaşıldı. Kendi zamanımıza geri döndüğümüzde biri ceza alacak.
Mavi Şövalye, sen çok cesursun.
Aa, hey. Prensesi kurtarmalıyım. Çok kolay olacak.
Beni buradan hemen çıkarın. Muhafız anahtarı şu kapıda unuttu.
Annem nerede?
Kral yanında götürdü.
Hadi gidip annemi geri alalım.
<laughs> Hey! Güçlü mavi şövalyeyi yendim.
Yavaş ol kral kardeş.
Ejderhayı çıkarma vakti.
Ejderhayı çıkarma.
Ha?
Böyle biteceği aklıma gelmezdi.
Ses kontrol. Ayağa kalk. Dondurucu siber ışın.
Başardım Pringle.
Pringle, Squire Pringle mavi şövalye.
Yeter artık bu kadar saçmalık. Kendi iyiliğiniz için karımı bana hemen geri verin. Aferin işte böyle.
Aa, kahramanım benim.
Her neyse.
O zaman sen benim karım olursun.
Ah, şimdi beni mi istiyorsun? Hiç sanmıyorum.
Onu rahat bırak. Güzel bir uçuşa hazır mısın?
Evet.
Kahramanım benim. Seninle evlenmeliyim.
Dostum bu müthişti. Sen gelmiş geçmiş en iyi akrabasın. Sana minnettarız.
Her zaman dediğim gibi bir testi zorlarsan karşında hepsini bulursun. Biz bir aileyiz.
Hakkında yazmaya değer bir ailemiz olduğunu söylemiştin.
Düğüne kalmayacağınıza emin misiniz acaba?
Çok isterdik ama gerçekten kendi zamanımıza dönmeliyiz.
Ayrıca birinin yazması gereken bir ödevi var.
Aa.
Nihayet evimizdeyiz. Karım, köpeğim, çocuklarım ve ejderhalar.
Pringle'ın düğününe gitmek isteyenler?
Zengin Johnny.
Johnny istiyor. İhtiyacı var.
Dark Space Travelers'ın ilk baskısı acaba ne kadardır?
Ne kadarmış?
10.000 dolar mı? Ama buna kimin parası yeter?
Oh, özür dilerim Jonathan. Yoksa alacak mıydın? Yo, sen bunu ancak rüyanda görürsün. Ha, zengin olmayı seviyorum.
Hı? Özel üretim Blondie 5 kaykaylar.
Ve her birine son düşüşündeki kaykayın parçaları yerleştirilmiş.
Dostum bunlardan biriyle yollarda fırtına gibi esebilirim.
Umarım Blondie gibi esmezsin. 12.000 dolar mı? Ama buna kimin parası yeter?
Hı? Hey adamım bilik bilik. Bunlardan birine binmeme izin verir misin?
Aa, binmek mi? Lütfen yapma. Ben bunları binmek için almadım ki. Onları duvarıma asacağım. Zengin olmanın birçok ayrıcalığından sadece biri.
Üzgünüm. Elimizdeki tüm robo savaşçılar satıldı.
Aha, ama nasıl olur? Daha mağaza açılmadı bile.
İşte sana sorunun cevabı.
Hı? Hey, bütün robo savaşçıları alamazsın. Bu hiç adil değil.
Hayat adil değil. Ama zenginsen çok daha adil olur. <laughs> Bu senin asla bilemeyeceğin bir şey Jonathan. Çünkü ben her zaman senden daha zengin olacağım. <laughs>
Bu sefer doğruyu söyledi.
Göreceğiz bakalım. Laboratuvara! Johnny'nin zengin olması lazım.
Vay canına, bu bir ilk. Burada değiller.
Evet, hadi.
Johnny'nin zengin olması lazım. Hem de çok. Parasını harcayamayacak kadar çok.
Bunu üçümüz de istiyoruz.
Dışarıda yeni icadımıza parça bulmak için çöpleri karıştırdık.
Çöpleri mi? Enstitüden aldığınız para fonuna ne oldu?
Aylık bütçemizi çoktan aştık. Gelecek 6 ay dahil.
Yapabileceğiniz bir şeyler olmalı ama siz ikiniz dahisiniz.
Ne yapmamızı bekliyorsun? İcatlarımızdan birini mi satalım?
Kesinlikle muhteşem. Denemek için sabırsızlanıyorum.
Johnny, kızlar, burada neler oluyor?
Susan ve Mary'nin icatlarından birini bu beyefendiye satıyoruz.
Bunsen Rich White, eksantrik milyarder.
Satmak? Milyarder mi? Bundan haberimiz yoktu.
Olağanüstü icatlarını para için satmayacağımız konusunda kızlarımızla konuşup anlaştığımızı sanıyordum. Aa, bir seferlik istisna yapabiliriz canım.
Olamaz. Bir yığın paranın insanları nasıl değiştirdiğini izlemek çok sıkıcı.
İlk kez kağıt kesiklerinden keyif alıyorum. Oo!
İyi günler efendim. Mekikler ve şeylere hoş geldiniz. Yardımcı olabilir miyim?
Hayır, ben sana yardım edeceğim. Falcon Cruiser onu satın alıyorum. Kişisel saf altından uzay gemisi. Güzel tatlı rüyalarımda Susan Test'i gezdirmeye çıkardığım hayallerimin gemisi.
Aa, üzgünüm ama Falcon Cruiser 10 az önce satıldı.
Satıldı mı? Buna kimin parası yeter? Şehrin en zengini benim. Johnny Test mi?
Artık şehrin tek zengini sen değilsin.
Ama bu mümkün değil.
<laughs> Ama mümkün.
Bir kerecik uçurmama izin verir misin?
Uçurmak mı? Yo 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 yo. Onu uçurmak için almıyorum ki. Arka bahçede havuz olarak kullanacağım. Zengin olmanın birçok ayrıcalığından biri.
Üç büyük emlak ofisi satılık.
Tabelayı görür görmez geldim. Oh, bu adayı alabilmek için yıllardır bekliyorum. Ve şimdi benim olacak.
Çok geç. Az önce şu zengin çocuğa sattım.
Yeter ama! Bu savaş demek. Biliyorsun. Savaş başlıyor.
Sanırım çok sinirlendi.
<laughs> Evet, zengin olmak güzelmiş be.
Johnny, bu mutfak harika. Aynı anda 30 rulo köfte yapabilirim. Harika.
Ah, hayat bu işte. Kendi güzellik merkezim. Biraz daha sola. Aa.
Ne haber ablalarım? Cennetteki yeni laboratuvar nasıl bakalım?
Laboratuvar güzel ama pek cennet sayılmaz.
Eksik bir şey var.
Nedir o? Proton hızlandırıcı, DNA karıştırıcı, yüksek oktan otoklav.
Hayır, Gil'i özledik.
Tahmin etmiştim. Bu yüzden onu işe aldım. Havuza bakacak.
Pastırmadan gömlek. <laughs>
Aa, Gil. Zengin olmak harika.
Teşekkürler Johnny.
Zengin olmak da çok lezzetliymiş.
Yabancı alarmı. Blink blink. Anlaşılan savaş başlamış durumda. İşte orada.
Bak bak bak. Kendi kendine karşıma çıkarak seni yok etme işini benim için kolaylaştırdın. Al bakalım zengin çocuk.
Yo yo, asıl sen al.
Aa, bu da neydi?
Yuji! Çok sayıda torpido üzerime geliyor. Kaçma vakti.
Söyleyin, benim için ne hazırladınız?
Efendim, 10 dakika önce ısı uydusunu yörüngeye oturttuk. Test adasını hedef alacağız ve ısıyı yükselteceğiz.
Ve sonra Johnny Test yanıp kül olacak ve tropik rüzgarlarda uçacak. <laughs> Acımasız mı?
Evet. Evet öyle.
Tamam, hadi şunu ateşleyelim.
Ay, bana mı öyle geliyor yoksa aniden çok mu sıcak oldu?
Ah, kesinlikle termometreye bak.
Neredeyse haşlanacaktım.
Blink blink. Bu saldırıya klimalı serin kalkanla cevap verelim.
Yakında kaçacaklar ve ben kazanmış olacağım. Tanrım, çocuklar size de sıcak geliyor mu yoksa bana mı? Bu kadar oyun yeter. Büyük silahları kullanmanın zamanı. Bu mega robo savaşçıya tonla para verdim ve onun sayesinde Johnny Test'i yeneceğim. Tak tak tak.
Evde yokuz.
Johnny Test, hemen buraya geliyorsun.
Ay, inanamıyorum ama. Bunu nereden buldun?
Senin bulduğun yerden Mega Robo mağazalarına yüklü bir çek yazdım. Ve en yeni, en pahalı model sadece benim oldu.
Oh, kendini çok mu zeki sanıyorsun? Göster kendini.
Oh, Blink dişlerini gösterdi.
Ses bombası!
Oh!
Bu mutfak bir harika. Bu rulo köfte o kadar... Aa!
Az kalsın babanı eziyorduk. Neyse ki sadece kızların rulo köftesiyle yırttık.
Oh, bu da ne böyle? Köfte muhallebisi mi? Test! Felaketinle tanışmaya şimdi hazır ol.
Elinden gelenin en iyisi bu mu?
Seni elime geçireceğim Johnny Test. Kazanmama az kaldı. Bakalım buna ne diyeceksin? <laughs>
Bunlar için uygun plan yok.
Tamam. Bu oyun ikili oynanır. <laughs> Ve bu iş böyle yapılır.
Evim!
Benim güzel mutfağım. Aa!
Aa, güzellik merkezi.
Çocuklar, cenneti birbirine kattığınız kesin.
Önce o başlattı.
Eugene!
Kazandım, kazandım, kazandım.
Tam olarak ne kazandın acaba?
Johnny! Şu hale bak. Hem ada hem malikane yerle bir oldu.
Biz artık zengin olmak istemiyoruz.
Ve ben eski evimizi özledim. Volkan topları ve lav bombalarının olmadığı evimizi.
Maaşım devam edecek değil mi?
Biz eve gitmek istiyoruz.
Pastırma kıyafetlerimi özleyecek olsam da yeniden evde olmak, normal hayata dönmek çok güzel.
En büyük pijamam bu mu?
Eugene, hemen yat.
Ne kadar sürecek demiştin?
Sanırım evimizin yeniden yapılması 3-4 ay sürermiş.
Ha, evet biliyorum. Aslında bunu hiç hesaba katmamıştım.